Özellikle Samsung telefonlarla ilgili çok yaşandı bu olay. İnsanlar neye uğradıklarını şaşırdılar. Hastanelere koştular sırf bu sebeple. O kadar güvendikleri markadan, o kadar güvendikleri markanın telefonundan, bataryasından başlarına gelmedik kalmadı diyebilirim. Patlayan bataryalardan bahsediyorum. Hala daha o korkuyu bence yaşamalıyız. Sürekli yaşamalıyız ki önlem almalıyız. Yani korkmak elbette paranoyak düzeye gelip de telefonu hiç kullanmamak, işte ben telefon artık kullanmayacağım ya da şu markayı hiç kullanmayacağım gibi önlemler almaya çalışmak değil, daha akıl kârı diyebileceğimiz, daha mantıklı diyebileceğimiz, realistik düşünerek alabileceğimiz kararlar almak ve uygulamak elbette. Çünkü hepimizin telefona ihtiyacı var. Akıllı telefona da ihtiyacımız var. Bu doğruya doğru. İşlerimizi çok kolaylaştırıyor. Ekrandaki görüntüyü tabii ki kimse yaşamak istemez. Bakın, bataryası patlayan ve elinin geldiği hal yüzünden hastanelerde yatan bir insanı görüyorsunuz. Bir örnek bu. Daha nice örnekler var. Patlayan bataryalar yüzünden. Çok meşgul oldu bu gündem maddesiyle gündemimiz. Dünyanın gündemi daha doğrusu. Şimdi onunla ilgili bir haber aktaracağım. Patlayan pillere çözüm su olarak gösteriliyor. Peki nasıl? Bakın, bir grup araştırmacı bir süredir zaten bu konu üzerinde araştırma yürütüyordu. Lityum iyon pillere su bazlı elektrolitler yerleştirdi ve pillerin ısınma kaynaklı patlamasının önüne geçebileceklerini iddia etti. Aslında bu bence iddia aşamasında. Belki birkaç örnekte bunu başarılı kılmış olabilirler ama bütün Samsung'larda ya da patlayan pillerde çözüm olabilecek diye bir şey olmayabilir elbette ama yüksek ihtimal diyorlar diyebiliriz. Ve bu noktada patlama olaylarının asıl nedeninin de pillerde kullanılan organik kimyasallar olduğunu iddia ediyorlar. Yani organik kimyasalların belki oranı azaltılırsa böyle bir patlama, bu tarz patlamalar yaşanmayacak diyorlar. Ve yeni tasarladıkları, daha doğrusu yeni oluşturdukları lityum iyon pil tasarımı söz konusu. İşte bunlarda da bu bahsettikleri organik kimyasal bileşenlerin yerine ya da organik kimyasalların yerine su bazlı bileşenler, su bazlı elektrolitler kullanılıyor ve işte bununla birlikte de patlamaların önüne geçileceği ifade ediliyor.